otuz Aralık, gün doksan dokuz. Dopaminle ilgili bu yıl öğrendiğim en önemli şey ödülün değil, ödüle giden yolun dopamini sağladığı. Yani it's not the pursuit of happiness, it's the happiness of pursuit. Yani takip ettiğimiz şeyin arkasından geleceğine inandığımız o ödüle olan yolculuk bütün keyfi veren şey. Sonuncu gün <laughs> şaka gibi. <laughs> Yarın artık yüzüncü gün ve bu kadar gün boyunca yapmak istediğim şey, niyet ettiğim şey yanlışmış. Etki yaratmak istediğim karşımdaki insanlardı. Oysa etkiyi kendi üzerimde yaratmayı başardım. Ve asıl etki yaratmak için yola çıktığım şey, niyet ettiğim şey, karşımdakileri etkileyip beraber iyi bir şey yaratmak olduğu için aslında bunun yine kendimden başladığını unutmuşum. Niyet iki bin yirmi dört ile ilgili, iki bin yirmi dört ve sonrası ile ilgili. Niyet elimizdeki en büyük, belki de gerçekten tek büyük güç. Çünkü niyet ettiğimiz şey bize güven veriyor. İnsanın özgüveni becerilerinden, yeteneklerinden, neyi yapabileceğinden öte niyetine dayandığı zaman asla yanılmıyor. iki bin yirmi dört ile ilgili niyetim biraz daha cesur, hayallerimin arkasında giderken biraz daha cesur olabilmek ve gerçekleştirmek için attığım her adımda kendi inancımdan ödün vermeden olabileceğim en iyi kişi olmak için çalışmaya devam etmek. Yine kendimle ilgili bir niyetim var. Ama iş olarak yaptığım şey aynı zamanda çok keyif alarak yaptığım için, yani bedava olsa yaparım dediğim şeyi yaptığım için zaten kafadan zenginim. Çünkü çok keyif alarak yapıyorum yaptığım her şeyi. Bu keyfi almaya devam edebilmek için karşıma iyi insanların çıkmasını diliyorum. İyi niyetli insanlarla, onların hayallerini gerçekleştirirken benim de aynı zamanda hayalini kurduğum dünyayı yaratmış olmak. iki bin yirmi dördün bence göreceği en büyük değişimlerden biri bu olacak. Diğeri de birlikte çalıştığım herkesi yönlendirdiğim yolda hep beraber aynı anda tek bir amaç uğruna çalışmaya başladığımız zaman ne kadar büyük bir güç ortaya koyduğumuzu hep beraber anlamak olacak. Yarın son bölümü kaydedeceğim. iki bin yirmi dördün ilk İyi Doğru Zindesi haftalık içeriklerinde sıfırıncı bölüm olacak. Büyük olasılıkla solo bir bölüm yapacağım ve o bölüm içinde bu yüz günün bir özetini yapacağım. O özete kadar, yarınki son bölüme kadar kolaylık ve keyif dilerim.